Hiç şüphesiz ki yeni bir vizyonun, yeni bir stratejinin ve yeni bir teknoloji akımının olmazsa olmazı yepyeni bir yüz ve marka imajıdır. İşte bugün bu teknolojik dönüşümün ve vizyonun bir parçası olarak yepyeni çizgimizi yansıtan Havelsan'ımızın yeni logosunu ilk kez sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Geçmişimizin birikimini arkamıza, bugünün gücünü yanımıza alarak tasarladığımız yeni logomuz bize yeni teknoloji hedeflerimizi daima hatırlatacak, hep ileriyi ve geleceği gösterecek bir dinamiğe de sahiptir aynı zamanda.
Tabii logolar şirketlerimizin bir nevi imzası ve onun geleceğe olan bakışını gösteriyor. Bir şekilde onun mottosunu ifade ediyor. Biz de Havelsan'ımızın yaklaşık çeyrek asırdır kullandığı logosunu yeni bir dokunuşla, biraz daha özgün bir tasarımla bugün yeniliyoruz. Sizlerin katılımıyla inşallah bu yeni bir vizyon verecek, Havelsan'ımızın ileriye dönük vizyonunu da yansıtan bir imzası olacak diye düşünüyoruz.
İmaj ve kurumsal kimlik, şu anda bir logo değişimi lansmanında bulunuyoruz. Belirli mesajları da içermektedir. Havelsan'ın çok uzun bir geçmişi var. Bu logo değişiminin yeni bir kan, yeni bir heyecan, yeni bir vizyon anlamına geldiğini görüyoruz. Bunun böyle olduğu ve olacağı ile ilgili yönetimden kuvvetli mesajlar alıyoruz. Kendileri ile çok yakın temaslarımız var ve devam edecek. Bu temaslar neticesinde çok geniş bir spektrumu olan savunma sanayi sektörümüzde Havelsan'ın vazgeçilmez odak noktası olacak faaliyetler içinde olacağını ve teknolojide fark oluşturacak çeşitli ürünlerle, çeşitli çözümlerle hareket alanını etkileyen faaliyetlerde bulunacağına inanıyoruz.
Bir yıldızın yolculuğu bizimkisi. Gücünü köklü geçmişinden alan, bugünün dinamizmiyle güçlü geleceğe yön veren, kalitesiyle Türkiye'nin yıldızı. Yenilikleri, gücü, önderliğiyle sektörünün yıldızı. Geçmişinden aldığı ilhamla geleceğin parlayan yıldızı. HAVELSAN şimdi büyük yolculuğuna yeni logosuyla devam ediyor. Köklü geçmişinden aldığı güçle daha güçlü gelecek için. Senin yıldızın.